Sizinmedya.com. İlkeli, tarafsız, objektif haber.
Sahanın içinde öğrenci görev içinde öğrenci ve görev mensubu arkadaşlar da sahanın
Yeryüzünde de milyon ve Sıla-i Gurbet Sayın Kaymakamım, Sayın
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz.
Doğruyum. Çalışkanım.
Saygıdeğer Midyatlar, değerli babalar. En kıymetli varlığımız çocuklarımızdır. Onların iyi yetişmesi ve geleceğe güvenle bakmasını istemek sizlerin hakkı, bizlerin de görevidir. Bu görevi sizlerle birlikte hiçbir yorgunluk ve yılgınlığa düşmeden başaracağımıza emin olunuz ve okul eğitimine sahip çıkınız. Unutmayınız ki gelecek çocuklarla vardır. Geleceğimiz sevgili çocuklar bu bayram sizindir. Her 23 Nisan'da olduğu gibi bugünün önemini bilerek sevinç, coşku ve heyecanın yaşayarak yarınların ümitle koşacak, ulusal varlığımızı ve geleceğimizi sonsuza kadar sizler yaşatacaksınız. Çünkü sizler geleceğimizsiniz.
Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Bu kutsal toprakta 23 Nisan.
Öğretmenler çok çalışır, adım Fatih ilk öğretmen.
Kaçta geldiniz?
Evet,
Sabah geldim.
Kaptanımız kim?
Kaptan en sona, en sona.
Hayır. Başarılar.
Herkes okullarına. Herkes okullarının başına hadi.
Bu tarafa geçebilir miyim?
Kaldır başını gökler kasılsın. Yer göğsünü engeller sökülsün. Bu ayaklar bir vurdukça, bu başlar bir kalktıkça, bu yumruklar analar bakın, babalar kalkın. Bu yiğitler sizindir. Allah'ım nazardan sakla.
Vur, iyiceden iyiceden yerler sarsılır.
Hep el ele vererek bu sevinci yayalım. Kalmamalı en ufak bir tasamız, gamımız. Bugün sevinç içinde coşalım, oynayalım. Bu bizim günümüzdür. Bu bizim bayramımız.
Çocuklar, bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir. Yıldızla ay sizindir. Ey gün yüzlü çocuklar, gülün, koşun ileri. Hayatta durak yoktur. Hep ileri.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okuduğum anlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalan yığın yerde ne korku ne keder, gölgende.
Bana da, bana da yer ver.
Sabah olmasın, günlerin doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi
Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim demek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Al bayrağı göklerde tutan ellerimizdir. Bayrak ki bizim sönmeyen tan yerimizdir. Her duygudan üstündür onun sevgisi bizde. Bir sönmez ateştir o, yanar benliğimizde. Yıllarca savaştık hep onun verdiği hızla.
Gözler açılırken o şafaklar uyanırken bir pembe seherdir o bu yurdun üzerinde. Korkunç geceler gizlenemez gölgelerinde. Al bayrağı göklere tutan ellerimizdir. Bayrak ki bizim sönmeyen tan yerimizdir.
Hudutlarda şimşek şimşek yazarım. Yan bakanın sıcak Türkiye'm, sevgilerim kucak kucak Türkiye'm. Meydan açın, şanlı efem diz vursun. Aşka gelip ben diye haykır. Yedisinden yetmişine dek Türkiye'm. Yollar var birbirimize ulanan, dağlarını, düzlerini dolanan. Gönüllerde sarsılmaz bir bütünsün. Sevgili yurt, dünyalara bedelsin.
Benzerin yok, her güzelden güzelsin. Kalbimizde sen biricik emelsin.
Sizinmedya.com İlkeli, tarafsız, objektif haber.